Arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle Guns of Boom oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Bu arada ben hastayım. Oyun oynarken hapşırabilirim. Biraz sesini açayım. Karnım da ağrıyor. Hadi ya. Gördüğünüz gibi şu an internetin yanındayım. Tam çaprazımda şu an. İnternet benim odama taşındı. Tamam. Abi bir kere oyundan çıktım diye 200, 240 kupamı 20 kupamı silmiş. 240 kupam vardı, 20 kupamı silmiş ya. Hadi başladım. Let me go. Şöyle bir tamam. Kim var la orada? Hadi. Go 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 go. Allah sen. Şöyle dedim bana. İntihar ettim ama öldürdüm birini. Abi çok gripim ya. Şu aşağıdan gidelim. Like atalım. Var mı la buraya sıkabilir? Ben sıkarım. Bak. Ayarlı mı oyun? Ayarlı mı? Oyun zaman diyecektim. Abi ne yapayım? Gazım vardı la. Yemin ederim. Sen oradan sıkarsın. Efsane. Tek efsane Fenerbahçe. Biz senin. Bakalım. Go baby go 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 go. At at. Hani şöyle yaparlar ya Minecraft'ta. Go baby go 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 go. Diyelim diamond kılıç çakacak ya, birini öldürecek. Go baby go go. Allah Allah tam. Ay, bıçakla öldürmüş. İstiyorsan yarık yap. Hadi bakalım.
Biri gördüm. Kırmızı gördüğüm gibi geldi bana. Burada. Tam burada. Tek efsane. AWP'li. Bak şimdi. Allah bunu sanki öldüremeyeceğim. Tek efsane. Fenerbahçe senin yanındayız. Arık. Can. Like like atalım. Like atalım. Şuradan bir şöyle inelim. İndik. La. Hadi. Tabii ben oyuna tam başından başlamadım. Güzel. Oo! Oo, iki tane pantolon çıktı. Yeah. Yeah. Ekipman. Pantolon. Ya abi hangisi pantolon ya? Hangisi pantolon? Abi o kadar pantolon veriyor, bir boku saymıyor lan. Boku da sayma istiyorsan. Bu bizim dönerciye benziyor lan. Aha, tam dönercinin tipi aa bu. Yasin'in tipi bu da. Yasin abinin. Boku da. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.